Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere günümüzde kullandığımız beş teknolojik aletin tarihçesinden bahsedeceğim. Öncelikle bunların bir kısmını duymuş olabilirsiniz. Videonun altına yorum olarak video önerisinde bulunabilirsiniz. Önerilerinizi araştırıp sizlere sunmaya çalışacağız. Çok bekletmeden videoya geçmek istiyorum. Listemizin birinci sırasında buzdolabı yer almakta. Buzdolabı Carl Lind tarafından ilk yapay buzdolabı olarak bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında yapmayı başarmıştır. Fakat işin ilginç tarafı bu buzdolabı yiyeceklerin bozulmaması için soğuk ortam gerektiğini kanıtlamak için yapılmıştı. Çünkü bu haliyle kullanılabilir bir yapıdan oldukça uzaktı. Bunun sebebi ise Linder'ın bir hatası yüzündendi. Bu hata ise yiyecek kabinin arkasında freon gazı yerine metil eter gibi son derece bir patlayıcı gaz pompalıyor olmasıydı. Güvenlik konusunda büyük sorun yaşattığı için pek kullanılmadı. Sonraki yıllarda ise freon gazı kullanarak ilk buzdolabı yapan Basil Van Platen ve Carl Munters birlikte tasarlayarak piyasaya sürdüler ve günümüze kadar çok fazla değişime uğradı. Listemizin ikinci sırasında bulaşık makinesi var. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında birçok kadın araştırmacı bulaşık yıkayacak bir makine yapmak için değişik fikirler öne sürdü. Evet arkadaşlar, ancak ilk patent bin sekiz yüz seksen beşte Josephine Corcoran tarafından alındı ve bin sekiz yüz seksen dokuzda tarihin ilk elektrikle çalışan bulaşık makinesini yapmaya başardı. Arkadaşlar, aslında sistemi çok basitti. Alt kısımda yer alan iki silindir ile su ve sabun pompalanıyor, üst kısımdaki emici silindirlerle bu suyu çekiyordu. Evlerde kullanılan bulaşık makineleri kol ile çalışıyordu. Daha büyük ihtiyaç olan iş yerlerinde ise buhar gücünden faydalanılıyordu. Daha sonra ise sistem değiştirilerek ilerleyerek günümüzdeki halini aldı. Çamaşır makinesi listemizin üçüncü sırasında yer almakta. Evet arkadaşlar, çamaşır makinesi bin dokuz yüz altı yılında Ala Fisher tarafından ilk çamaşır makinesinin başlangıç adımını attı. Makinenin içinde yatay olarak yerleştirilmiş metal tamburlarla kirli çamaşırlar konuluyordu. Tambur elektrikli motor yardımıyla dönüyor ve hareket sırasında çamaşırlar sürekli suya temas ederek temizlenmiş oluyordu.
Dediğim gibi Ara Fisher bunun temelini atmış ve günümüzde de bu temel kullanılarak ilerleniyor. İlk kurutuculu çamaşır makinesi bin dokuz yüz yirmi dört yılında yapılmıştır. Çamaşır makineleri bu tarihten itibaren sürekli gelişmiştir. Listemizin sonlarına yaklaşırken dikiş makinesinin gelişimini anlatacağım. bin sekiz yüz otuzda Bartholomew Timoney ilk dikiş makinesini icat etmiştir. Makine ayak pedalıyla döndürülen bir tekerlek iğne kaldırıp indiriyordu. O dönemlerde pek çok terzi işini kaybedeceğinden korkup bu makinelerin seksen tanesini tahrip etmişti. Teknoloji ilerledikçe dikiş makinesi de bu hıza ayak uydurup gelişmiş ve elektrik motorlu kullanılan ve daha hassas modelleri geliştirilmiştir. Listemizin sonunda elektrikli süpürge hakkında bilgi vereceğim. Elektrikli süpürge bin dokuz yüz bir yılında Herbert Bart tarafından icat edildi. İlk yapılan elektrikli süpürge o kadar büyüktü ki at arabası ile çekiliyordu. Günümüzdeki süpürgelerle karşılaştırılınca çok büyük görünüyor ama bilgisayarın ilk icat edildiğinde oda büyüklüğünde olduğunu düşününce bu gayet normal geliyor aslında. Fakat süpürgelerin performansında çok kişi etkilenmişti. Öyle ki İngiliz Kralı yedinci Edward taç giyme töreninden önce salonundaki halının bu süpürge ile temizlenmesini istemişti. Budd bu icadından sonra bin dokuz yüz bir yılında British Vacuum Company adlı bir şirket kurdu. Bu alet yakıtla çalışıyor, taşınması oldukça zahmetli oluyordu ve gün geçtikçe gelişen elektrikli süpürgelerin günümüzdeki halini aldı. Evet arkadaşlar, bugün sizlere beş teknolojik aletin gelişiminden bahsettim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve gelişmemize katkıda bulunmak için videomuzu paylaşabilirsiniz. Ve en önemlisi kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.